Açlıktan bağırıyor. Anca üstüme çıkıyor. Ne yapacak? Lokum. Vermiyor mu yemek sana? Azıcık verelim mi azıcık? Vereyim mi? Vereyim mi azıcık? Az batık haberin var mı? Yerim seni. Seni yerim. Yiyeceğim seni. Bacaklarıma atlıyor. <clears throat> Gidiyor şimdi. Orada besliyorum ya, oraya gidiyor bakalım yemek arama var mı? Sütünün içine kuru mama ısladım. Dedim öyle yesin. Yemiyor onu. Kibar da. Seni maymun seni. Gel buraya maymun. Gel. Gel buraya. Koş. Çabuk.